Dünya ve Gündem kanalımızdan hepinize merhabalar. Kanalımıza destek olmak için videoya geçmeden önce abone olmayı ve bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Dünyanın gözünü çevirdiği 14 Mayıs seçimleri hakkında son analiz Ekonomist'ten geldi. İngiliz dergi söz konusu analizin daha ilk cümlesinde kazanmasını bekledikleri adayı açıkladı. 14 Mayıs tarihinde yapılacak seçimlere artık günler kaldı. Bu bağlamda hem iktidar hem de muhalefet kanadı sahadaki çalışmalarını tüm hızıyla sürdürüyor. Dünya basını da Türkiye'de yapılacak seçimlerle ilgili takipte. Öyle ki geçtiğimiz günlerde Politico Türkiye'deki seçimlerin önemini vurgulayan yazısında 2023'ün en önemli seçimleri ifadesini kullanmıştı. Seçimlerle ilgili bir yeni raporda Economist Intelligence Unit'ten geldi. Economist konuyla ilgili tam 9 sayfalık bir rapor yayınladı. Söz konusu raporda Türkiye'deki Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde olası kazananı ve sonrasında yaşanacaklar ele alındı. Economist yayımladığı raporun daha ilk cümlesinde seçim gecesi ipi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın göğüsleyeceğini belirterek Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Recep Tayyip Erdoğan'ın kazanmasını bekliyoruz dedi.